Şimdi bal fabrikasına geldik. Şansa bakın ki 54 numara. Yani bir Sakaryalı daha ne kadar denk gelebilir bilmiyorum. Hadi şimdi biraz etrafı izleyelim. Yapıyorsun bu sporu. Arkadaşlar bal Şarabı.
Şarabı.
Ondan sonra kokusuna bakalım. Bizdeki tatlı sirkeler gibi kokuyor. Böyle üzüm sirkesine böyle bal karıştırırsın ya, hasta olunca yaparsın. Öyle bir tadı var. Ama alkol tadı yok.
Yani içilebilir mi?
İçilebilir çünkü alkolsüz. Güzel. Tavsiye ederim.
Teşekkürler Doğukan Bey. Afiyet olsun.
Ne demek? Parasızlıktan telefonuyla video çeken YouTuber ısınan telefonunu klimayla soğutuyor. Yaptık böyle bir şey. Bir kamera verin be abi. Bir kamera be abi. Bir kameraya. İşte ne yapalım? Fakirlik.